Arkadaşlar, ona bile geçen çaresizliğimden balık pişirip yedirdim. Allah aşkına ameliyatla ağzına kılçık battı arkadaşlar. İnsanlık bu mu? Ben ne yapayım diyorum size daha tek başıma. Ne olur destek olun. Allah aşkına görmezden gelmeyin. İki ameliyatlı canım bir yanda. Kirloşumuz, ağzında salya tümörü olan yavrumuz bu da. 24 saat tümörüyle, yumruk gibi tümörüyle arkadaşlar inim inim inliyordu. Yavrumuzun ameliyatını yaptırdık. Ağzındaki dikişler içinde 3 gün önce ameliyat oldu yavrumuz. Hiçbir şey yiyemiyor. Boğazına kadar parçalandı bu yavrumuz tümörü içinde. Tükürük bezlerine kadar komple alındı. İnsanlık bu mu arkadaşlar? Ne olur görmezden gelmeyin. Destek olun. Ben bakın.